Merhaba çocuklar. Bugün sizinle hece bilgisini işleyeceğiz. Hece nedir? Kaç çeşit hece var? Hecelere nasıl ayrılır? Bunları işleyeceğiz sizinle. Hece, ağzımızın bir hareketiyle çıkan ses veya ses topluluklarıdır. Evet, hece bu. Her hecede çocuklar yalnızca bir ünlü harf vardır. Ünlü harflerimiz nelerdi bizim? A, E, I, İ, O, Ö, U ve Ü. Her hecede bunlardan sadece bir tanesi var. Yani heceleri ayırırken ya da heceleri sayarken bu ünlü, bu ünlü harfleri saymanız da yeterli. Çocuklar, cümlede heceler dört şekilde meydana gelir. Bir harften oluşan heceler, iki harften oluşan heceler, üç harften oluşan heceler ve dört harften oluşan heceler. Bir harften oluşan hecelere ne örneğini verebiliriz? A, E, bunları verebiliriz. İki harften oluşan hecelere mesela ne? At, et. Bakın bunlar da iki harfli heceler. Peki üç harfli, üç harften oluşan hecelere ne örnek verebiliriz? Göz, kuş, sil, yar. Değil mi? Bunlar da üç harften oluşan hecelere örnek olabilir. Evet, şimdi de dört harften oluşan heceler var. Bunlara hangi örnekleri verebiliriz? Türk mesela, Mart, sirk, dört. Bunlar da dört harfli hecelere verebileceğimiz örnekler arasında. Şimdi sizinle hecelerle ilgili çeşitli örnekler çözerek konumuzu daha da pekiştirelim. Evet, pamuk kelimesi. Pamuk kelimesinde kaç harf var? Bir sayalım harflerimizi. Hı? Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın burada bizden harf sayısını istiyor. Buraya harf sayısını yazalım. Kaç harfimiz vardı bizim? beş harfimiz. Peki hece sayısı neydi bunun? Hece sayısını söyleyelim.
Pamuk. Bölelim hecelerini. Pamuk. Kaç heceymiş? Yazalım. İki hece. Çocuklar, e, buradaki heceyi başka nasıl bulabiliriz? Bakın ünlü harflerini sayarak bulabiliriz. A, U. İki tane ünlü harfimiz var. Bu ne demektir o zaman? İki tane hece var demektir. Şimdi düşünce kelimesine bakalım. Düşünce. Harf sayısını ilk önce yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Kaç harf oldu? yedi harf oldu. Peki hece sayısını bulalım şimdi. İsterseniz ilk önce ünlülerini sayarak bulalım. Ü, Ü, E. Kaç taneymiş hece sayısı? Üç tane ünlü varsa üç hece var demektir bu. Hadi bir sayalım sizinle. Ayıralım hecelerini. Dü, şün, C. Ağzımızın her hareketiyle bir heceyi oluşturuyoruz. Fark ettiniz mi? Ve bir de ünlü harflerini sayarak bulabiliyoruz. Yani hece sayımız üç oldu çocuklar. Evet, üçüncü kelimemiz ne? Pirinç. Pirinç kelimesindeki harf sayısına bir bakalım. Hepiniz sayıyorsunuzdur şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam altı tane harfimiz var. Bu altı harf sayısı burada hem ünlü hem ünsüz olarak karışık hepsini sayıyoruz. Ama hece sayısını sayarken ne yapıyoruz? Sadece ünlüleri sayıyoruz. Bakın buradaki ünlü harf hangisi? İ. Bir tane daha İ var. Yani toplam iki tane ünlü harfimiz var. İki tane ünlü harfimiz varsa bu ne demektir? İki tane hecemiz var demektir. Bir de ayıralım çocuklar hecelerine. Pirinç. Evet, ağzımızın bir hareketiyle ayırdık heceleri. Evet, dördüncü kelimemizi sayalım. Söyleyelim. Ba, şa, rı, lı. Evet, bunu da hecelerine ilk önce ayıralım. Ba, şa, rı, lı. Kaç heceymiş? Dört hece. Peki ünlülerini de bir sayalım. Bir de oradan bakalım. Bir, iki, üç, dört. Dört tane ünlü var. Hangisi bunlar? A, A, I, I. Dört tane ünlü var. Dört tane zaten ayırdık öncesinde. Dört tane de heceye ayırmıştık. O yüzden hece sayısına ne yazıyoruz? Dört. Harf sayısını yazmadık. Hadi onu da yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane harfimiz var. Çok güzel.
Alttaki kelimemize bakalım. O da öğrenci. Öğrenci kelimesinde kaç harf var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane harfimiz var. Peki öğrenci kelimesinde kaç hece sayısı var? Ne yapıyorduk bunun için? Ünlülerini sayıyorduk. Evet, biz ünlü harfleri biliyoruz. Ö, E, İ. Üç tane ünlü harfimiz varsa bu demektir ki üç tane de hecemiz var. Evet, üç tane hecemiz var. Peki bu heceler nereden ayrılıyor? Hadi bir ayıralım. Öğrenci. Ayırdık. Üç tane hecemiz var. Evet, bir sonraki kelimemize bakıyoruz. Fasulyeli. Fasulyeli. Kaç tane harfimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane harfimiz var. Peki kaç hecemiz var? Hadi ünlülerini bir sayalım. A, U, E, İ. Toplam dört tane ünlü harfimiz olduğu için dört tane hecemiz var. Evet, bir de bu fasulyeli kelimesini bir hecelerini ayıralım. Tamam, dört hecemiz var ama nerelerden ayrılıyor? Hadi bir yapalım. Ağzımızın tek hareketiyle ayıralım. Fa, sul, ye, li. Tam dört tane hecemiz varmış. Alttaki örneğimize geçelim. Güneşlik. Evet. Güneşlik. Kaç harfimiz var güneşlik kelimesinde? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç harfimiz varmış? sekiz harfimiz varmış. Peki hece sayısı kaç? Onun için ne yapıyoruz? Ünlü harflerimizi sayıyoruz. Ü, E, İ. Toplam üç tane ünlü harfimiz olduğu için güneşlik kelimesinin hece sayısı çocuklar kaç tanedir? üç tanedir. Peki bu güneşlik kelimesi nerelerden heceye ayrılıyor? Güneşlik. Evet, üç hecemiz oldu. Alttaki kelimemize geçiyoruz. Okuyalım hadi. Kuzeydoğu. Kuzeydoğu. Hadi harflerimizi sayalım. Bayağı harfi var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet.
dokuz tane harfi var. Peki kaç tane ünlü harfi var? Niye sayıyoruz bu ünlü harflerini? Hece sayısını bulmak için. Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört. Yani U, E, O, U. Bunlar bizim sekiz tane ünlü harfimizden dört tanesi. O yüzden dört tane ünlü harfimiz varsa bu ne demektir? dört hece demektir çocuklar. dört tane hecemiz var. Peki bu kuzeydoğuyu hecelere ayırırken nerelerden ayıracağız? Evet, şimdi ağzımızın her bir hareketiyle birer heceye ayıracağız. Ku, zey, do, hu. Kuzeydoğu. Buralardan ayırıyoruz. Bir sonraki kelimemize bakalım çocuklar. Yolculuk. Yolculuk kaç harften oluşuyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz harften oluşuyor. Peki hece sayısı için ne yapıyorduk? Ünlülerimizi sayıyoruz. bir, iki, üç. O, U, U. üç tane hecemiz var. Ayıralım bir ağzımızın her bir hareketiyle. Yolculuk. Evet. Bu kadarı ayırdık çocuklar. Sıra televizyonda kelimesinde. Televizyonda. Bayağı bir harfimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Uuu, hiç bu kadar saymamıştık değil mi? on iki harfimiz var. Peki kaç hecemiz var? Hadi ünlülerini sayalım. E, E, I, O ve A. bir, iki, üç, dört, beş tane ünlü harfimiz olduğu için biz burada ne diyoruz? Hece sayımız da beş tanedir. Bir ayıralım. T, L, viz, yon, da. Bakın beş tane hece oldu. Evet. Bugünkü kelimelerimiz, hece ile ilgili çalışmalarımız bu kadar çocuklar. Bol bol örnek çözüyoruz. Bol bol tekrar ediyoruz. Ve bir sonraki konuya bekliyoruz ki öğretmenimiz ne anlatacak. Görüşmek üzere.